Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'ta impostor olma taktiği göstereceğim. İlk önce Among Us'a giriyoruz arkadaşlar. Yani ben Among Us diyorum, normalde Among Us arkadaşlar. Ama ben Among Us diyorum, ağız alışkanlığı işte. Arkadaşlar girsin öyle, ben tekrar geri döneceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Online public diyoruz. Ondan sonra bakın. Çıkayım. Arkadaşlar odama geçtim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tane şeye gireceğiz. Odaya gireceğiz. Evet. Bakın. Burada başlayacaksanız kesinlikle denemeyin. Yani burada başlıyorsanız oyun açın. Bakın. Elbiseniz bakın. Elbiseniz bu olacak. Pembe olacak. Şapkanız ise şu olacak. Bakın. Burada pembe bir tane var ya. O olacak arkadaşlar. Evet, kayıttaymış. O olacak. Pet pet almıyorsunuz zaten. Pet pet şeyle alıyorsunuz. Evet. Çıkıyoruz. Olduğunuz yerde duruyorsunuz bu şekilde. Hiç ellemeyeceksiniz bir şey. Direkt ben impostersınız arkadaşlar. Bakın. Direkt ben. Birincisinde olmuyor. Bazen ikincisinde deniyorsunuz. İkincisinde oluyor bakın. Bir de belki impostor olmayabilirim. Çünkü ikincisinde oluyorum. Kesinlikle. Onu evet başlıyoruz. 2, 1. Evet bakalım impostor muyum? Evet. Çıkalım bakalım hesaptan. Evet. Başka bir tane alalım. Bakın. Birincide olmuyorsa ikincide kesin oluyor. Evet, buna girmedi benimki. Şimdi dörtlüye girin. Evet, girin. Aynen. Bu şekilde duruyorsunuz bakın. Adam oyunu başlatıyor. Bakalım. Ne olacak? Bakın ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Bakın. Bu taktiği uygulayın. Kesinlikle ve kesinlikle impostersınız arkadaşlar. Seni ben bir keseyim baba. Ben seni kesmek istiyorum ama.
Kazandık arkadaşlar. Şimdi bu deyip çıkabiliriz buradan. Arkadaşlar bakın, benim dediğim taktiği uygularsanız %100.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da.
Arkadaşlar ben bunu bırakmak istiyorum.
Kamp sandalyesi.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi tekrardan bir maç daha atıyoruz. Video 5 dakika olmalı arkadaşlar. Ben 5 dakika olmalı. Bakalım ne oldu? Arkadaşlar bazen bir de olmuyor, iki de oluyor. İki kere olunca bakalım. Yes, tamam. Burada da olacak, tamam. Ellemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1 diyor. Yine imposterım arkadaşlar. İkinci kere imposter oldum. Şimdi bir kişi keselim. Gel bakalım kardeşim. Sen gel buraya. Aa, hepiniz gelmeyin ama. Ben ne yapacağım? Gelin biriniz. Birinizi alayım şuraya. Aha, bu gel buraya. Kardeşim ya, neredesin? Bir bulabilsem. Neyse, arkadaşlar. Bakın iki kere üst üste olduk. Arkadaşlar bu da bitsin, ben geri döneceğim. Evet, geri geldim. 10 saniyemiz kaldı. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye bye arkadaşlar.